Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bakalım. Biz de iyiyiz inşallah. Bakalım bakalım. <laughs> Bakalım bakalım. Hadi kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Açalım falımızı. Neler çıkmış bir görelim. Evet. Hemen. Şimdi burada hep 9999 gibi rakamlar çıkmış. Neyse acaba. Şimdi şu kalemimizi bir alalım elimize. Bak görüyor musun? Şurada hemen 9999 ve böyle bir yerlerden gelecek olan ama böyle bir sürü paralar var. Demek ki birilerinden destekler görebilirsiniz. Bak şuradaki yüksek yüksek binaları gördünüz mü? Siz böyle var ya bir site gibi böyle büyük bir yer, hani böyle yeşil alanları olan böyle bayağı büyük bir site gibi bir yere taşınacak olabilirsiniz. Burayla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Bak burada da bir insanlar var. Sanki bu insanlar bir şey bekliyorlar. Buradaki büyük binalarla ilgili. Bak böyle etrafta kalabalık ve burası güzel de bir yer. Hani böyle bağ bahçesi var. Böyle ne bileyim bak binaların önünde çardaklar var falan. Çok güzel bir yer burası. Ve buralarda da bekleyen insanlar var. Bak sen var ya çok kalabalık, çok güzel, iyi insanların olduğu bir yere taşınacaksın ve orada gerçekten mutlu ve huzurlu olacaksın. Ben sana söyleyeyim. Etrafında böyle temiz temiz kapılar açılıyor. Bak şurada var ya bir tane su yılanı çıkmış, gördün mü? Pardon, yılan değil ya, deniz atı. Bak deniz atı çıkmış, deniz atının sırtına binmişsin. İnşallah güzel kısmetlerin artık önüne doğru gelmeye başlıyor. Bak kuşa bak. Bak şimdi burada bir uzun bizim evdeki sesler işte. Bak şurada iki kişi el ele tutuşmuş hoplaya zıplaya bir yere gidiyorlar. Görüyor musun? Bak şurası. Bak. Bir tanesi şu, bir tanesi şu. Resmen böyle hoplaya zıplaya gidiyorlar bir yere doğru. Burada biri var. Bak elinde bir şey var ya da elini şöyle yukarı kaldırmış bir şey diyor. Bu karşısındakilere bir şey anlatıyor bak. Böyle bir kürsü gibi bir şey var önünde. Burada da onu dinleyenler var. Onlara böyle elini kaldırmış bir şey anlatıyor ve onun kafasının üzerinde kocaman bir kuş var. Şimdi böyle bir şey anlatıyor ama kafasında da başka bir düşünceleri var onun. Ne düşünüyorsa acaba bak. Şuradaki gördün mü bak şurada bir bak yuvarlak kafası, bak sakalı, ince vücudu ve kafasında bir şapkası var ve yüz yuvarlak yüzü var. Kimse bu. Belki çocuk olabilir bak. Belki bir çocuk olabilir. Atkısı, şapkası falan bir çocuk olabilir bu. Hatta burada da bir bayan var. Belki de bak bunu giydiriyor.
Burada bir parça kısmet var. Şimdi burada bir örgü yapan birisi çıkmış. Bak oturmuş. Gördün mü? Bir sandalye gibi bir yere oturmuş. Sanki böyle elinde bir şey var. Örgü örüyor. Neyse bu ne güzel çıkmış ya. Bak burada kocaman bir kuş. Çok güzel müjdeli haberler. Örgü ören biri. Bu örgü ören kişi şu iki tane bayan. Belki bu iki bayanın annesi olabilir. Bak belki de bu bunu ördü. Bu da burada da ona giydiriyor. Demek ki senin annenden bir sürpriz var senin çocuğuna. Şimdi eğer çocuk sahibiysen, çocuk sahibi değilsen bile şimdiden belki de bebek hazırlıkları başladı. Bak kazaklar, atkılar, şapkalar örülüyor gibi. Burada mutlu güzel bir olay var yani. Evet bak burada birisi elinde telefon var. Sanki bu arkada biri var, onun resmini çekiyor gibi. Bak telefon hani böyle selfie çekiyorlar ya, onun gibi. Burada aydınlık aydınlık kapılar. Burada bir el çıkmış. Bak gene böyle bir el. Bak bu sefer de şöyle. Şöyle yapmış bak. Parmak kaldırmış. Hemen burada büyük bir kuş, büyük büyük haberler geliyor. Burada dizlerinin üstünde sürünen birisi var. Gizli gizli bir yerden geçmeye çalışıyor. Şimdi o geçmek istediği yerde bir kalabalık var ya. İstiyor ki o kalabalık onu görmesin. Oradan gizlice geçecek bak. Çok güzel aydınlık kapıların var. Bir sürü temiz temiz yolların çıkmış. Burada birisi var bak. Bu ne? Bu niye böyle çıktı? Ya biri örgü örüyor ya biri dantel örüyor. Bak bu da dantel örüyor. Bak bu da başka bir şey örüyor. Bu ne ki? Herkes bir şey örüyor. Ören bayan. Evet bak burada çok güzel bir elbise giymiş bir bayan var. Aydınlıkta temizde duruyor bak. Hemen, hemen de buradaki hani bu binalar falan vardı ya bak onlara doğru bak. Sanki böyle <clears throat> bir melek gibi falan çıkmış. Sanki böyle çok güzel kanatları var da böyle etrafını aydınlatıyor gibi çıkmış. Eğer bu sensen gerçekten önümüzdeki günlerde böyle parlayacağın, ışıldayacağın ve zirveye ulaşacağın, zirveye uzanacağın bir döneme giriyorsun. Yani bu dönem, bu önümüzdeki dönem senin için gerçekten çok güzel çıkmış. Burada bir yüzük çıkmış. Bir yola gidilecek bir yüzük olayıyla ilgili. Şimdi bir yüzük, bir isteme, bir görücü gitme gibi bir takım olaylar olmuş ama ya senin çocuk istememiş ya karşı taraf istememiş. Ama bak bu sefer bir yere daha gideceksiniz. Burada birisi var. Bak saçını yukarıdan topuz yapmış birisi. O örgü örenlerden biri. O kişi var ya seni bir yere daha çağıracak. Yani hani acil gel bak böyle böyle biri var bir bak diye.
Bir üç vakte kadar. Evet, siz de gideceksiniz. Bu sefer bu yüzük işi inşallah Allah'ın izniyle olacak. Hadi bakalım. Dökelim falımızı. Bu arada kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazen benimkiler düşmüyor niyeyse. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hani şu şeyler var ya, arada yazıyorlar ya. Ben seni öbür tarafta çok merak ediyorum. İşte fal bakmak günah, bakma falan. Ama sen de dinleme. Dinleme. Biz bakıyoruz, sen dinlemek zorunda değilsin. Başka bir sürü platformlar var burada. Git onlardan başka birisini dinle. Şurada bir aydınlık kapı. Bunlar birazcık sevinç gözyaşları olabilir çünkü aydınlıkta. Ve önümüzdeki günlerde bayağı kalabalık bir ortamlara gireceksin. Burada biraz laflar, sözler, minik minik yılanlar, çıyanlar çıkmış ama sana bir şey yapamıyorlar. Hiç merak etme. Bir sürü bak yolların var, görüyor musun? Bir sürü yollara gideceksin. Burada bir kelebek çıkmış. Yakında böyle çok sevinçli, mutlu, hani böyle pır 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 uçar ya. Sevinçli, mutlu, güzel olaylar yaşayabilirsin. Hani böyle içim pır pır eder ya senin insanın böyle. Öyle zamanlar geçireceksin. Önümüzdeki günlerde böyle bir heyecan, bir içinde bir coşku olacak ama nedenini bile anlayamayacaksın. Yani böyle bir enerji fazlalığı gibi yani. Şurada da 3700 gibi bir şey yazıyor bak. 3700 gördün mü? Burada bir sanki böyle bir bahçe makası gibi bir şey var. Burada bir dal var, onu kesiyor. Yani daha iyi büyüsün diye budamak gibi, bir şeyleri daha güzel olsun diye başka bir şeyleri bitirmek gibi. Bak aydınlık kapılar. Burada birisi kocaman toz tombul bir kuşu böyle eliyle tutmuş. Buradaki köpeciği gördün mü? Bak ayakları, bak kuyruğu. Gördün mü bak burada böyle bir aydınlığa çıkmış artık. Aydınlığa doğru çıkmış. Orada bekliyor sanki. Burada bu birisi herhalde, yani böyle bakıyorum bak birisi gibi değil mi? Bir erkek mi bayan mı ama belli değil. Fakat heybetli birisi, yani böyle uzun boylu iri yapılı birisi bu. Muhtemelen erkektir. Bak kafasının üzerinde böyle bir şapka var. Şapkasının ucunda bir tane tek taş var. Birisi birisine hediye. Bak elinde çantası var bunun. Çantayla falan iş yapan birisi bu. Onun kafasının üzerinde bir tek taş var. Bu senin eşinse bir yüzük hediyesi almış olabilir sana. Hadi bakalım, hediyem var geliyor. Bir ev çatısı gibi bir şey ve bir telefon çıkmış. Aydınlık kapılar. Burada bir kalabalıklar. Y, A harfleri çıkmış. Şurada minik bir at. Burada bir balina çıkmış. Çok güzel kısmetlerim var. Bunların hepsi de İnşallah yavaş yavaş hanene doğru geliyor. Yani mutluluk, huzur, sağlık hepsi geliyor sana doğru. Aydınlık kapılar açılıyor. Burada gelinlik giymiş biri var. Bak 8-3 rakamları iki yüzük birleşmiş. Ne ki acaba? 3. ayın 8'i ya da 8. ayın 3'ü gibi de olabilir. Bak 8, 3, 2 yüzük birleşmiş. Şurada kalabalıklar var. Burada aydınlık bak. Burada tuvalet kocaman kabarık bir elbise, sanki böyle gece kıyafeti gibi. Burada kuyruklu bir gelinlik giymiş. Ve onun elinde bir şey var. Kocaman bir balık var. O gelininiz kimse kısmetiyle, bolluğuyla, bereketiyle geliyor. Çok kısmetli birisi. Zaten çok da aydınlıkta çıkmış bak. Hemen de böyle üstte çok güzel bir kapı açılıyor. Kapının iki tarafı da kısmetlerle dolu yani. Bak burada da bekleyen biri var. O kapıdan geçsinler diye bekliyor sanki onları. Kapılar tertemiz, tertemiz aydınlık kapılar. Onun dışında da bakıyorum da arkadaşlar burada da bir pisi balığı gibi bir balık var değil mi? Bak aydınlık çıkmış. Sıkıntı falan hepsi geçiyor gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şunu yapmayı unuttuk. <laughs> Ben bunu çok sevdim ya. Hadi bunu da yapalım. İyi ki de bunu bana göndermişsiniz. Hadi bakalım. Diyor ki bundan sonra planlı hareket etmen lazım. Bunu da şey için söyle. Bak bir toprak grubundan bir dişi diyor. Toprak grubu ne? Boğa değil mi? Boğa bir toprak. Toprak grubundan bir kişi diyor ki planlı hareket etmen lazım. Bundan sonra planlı ol. Aşırı duygusallıkları bir kenara bırakman lazım. Planlı hareket etmen lazım. Ve inançta demek ki böyle inançlarında kuvvetlenme, inançların kuvvetleniyor. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.